Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok güzel bir içli bükme tarifi paylaşacağım. Arkadaşlar öncelikle 4 su bardağı kadar unumuzu kasemizin içerisine alalım. 2 tatlı kaşığı tuzumuzu alıp suyumuzu da yanımıza alıp arkadaşlar güzelce yoğurmaya başlayalım. Kulak memesi kıvamında yapışmayacak elimize bir hamur elde edeceğiz. Yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuz kıvamını alana kadar yoğuralım. Ara ara da su ekleyebilirsiniz. Kulak memesi kıvamını tutturmak için. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Yumuşacık, çok güzel bir hamur elde ettik. Arkadaşlar iç harcı için 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet kuru soğanımız rondodan çekilmiş, 1,5 tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra 2-3 adet yeşil biberimiz doğranmış var. Onları ekleyelim. 1 yemek kaşığı dolusu tepeleme arkadaşlar 100-150 gram kadar kıymamız var. Kıymayı dilerseniz eklemeyebilirsiniz. 3 adet büyük boy domatesimiz var arkadaşlar. Rondodan çektiğim, onu da karıştırıp 1 tatlı kaşığı tatlı pul biber yapıp soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar harcımızı. Ve şimdi hamurumuzun bezesini almaya başlayalım. Ceviz büyüklüğünden biraz büyük bezeler alıyorum. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Ceviz büyüklüğünden 2 tık büyük olacak. Unlayıp tepsimizin içerine bezelerimizi alalım. Üzerini bir bezle veya da poşet yardımıyla örterseniz kurumamış olur. Bezemizi alıyoruz, açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Açarken ara ara un sepelemeyi unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz merdane, dilerseniz oklava ile açabilirsiniz. Bezemiz ne kadar büyürse o kadar arkadaşlar açma işlemini gerçekleştireceğiz. Yani inceliğini onu ayarlayabilirsiniz. Sıvı da koyacağımız için bir tık da kalın olabilir. Bu şekilde. Ben 4-5 tane açıyorum arkadaşlar. Pişirirken tek başıma olacağım için hazırda hamurlarım hazır açılmış beklesin. Bu şekilde açma işlemimi tamamladım. Soğuyan iç harcımdan arkadaşlar 2 yemek kaşığı dolusu koyuyorum ve güzelce yayıyorum. Yaydıktan sonra bükmemizin üstünü kapatıp uçlarını büküyoruz tırnaklarımızla. Bu şekilde. Dilerseniz boş kalan yerlerini kesebilirsiniz kesme aparatı ile. Dilerseniz de kesmeyebilirsiniz. Bu şekilde 2 tane yapıp arkadaşlar tavamın içerisine alacağım. Tavamı ocağımın üzerine koydum. Kısık ateşte ısınıyor. Önceden ısıttığımız tavamıza.
Aynı işlemi ikinci hamurumuz için de gerçekleştiriyorum. Çok lezzetli, çok pratik, çok kolay. Arkadaşlarınızla, ailenizle yapacağınız kolay, rahat tariflerden bir tanesi arkadaşlar. Ben tavamın üzerine aldım. Pişirirken iç harcını hepsinin harçlayıp koyacağım. Önceden koyarsak hamuru olabilir. Hamur su olabilir. Yerinden kalkmaz arkadaşlar. Şimdi rengi döndükten sonra çevirme işlemini gerçekleştirelim. Çevire çevire altına bir kısıp bir açaraktan arkadaşlar pişirme işlemini gerçekleştirin. Eğer çok açık olursa birden yanar, hamurunuz pişmez, çiğ kalır. Bu şekilde ara ara kısıp ara ara açıyoruz ve mayasız hamurdan bile çok güzel kabarıyor arkadaşlar. Ve çok lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Ben sürekli iç harcımı yaptığım hamurlarımı sırayla pişiriyorum. Hamurunuzdan kalıp da içinize bittiyse arkadaşlar güzelce ondan da bir sıkma tarifi yapabilirsiniz. Pişirip sade içerisine peynir dürüp. Çok lezzetli, çok güzel kızardı tarifim arkadaşlar. Bu şekilde ailenizle gönül rahatlığıyla yiyeceğiniz bir sürü içli bükmeniz oldu domatesli arkadaşlar. Dediğim gibi kıyma eklemeyebilirsiniz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz videomu beğenip arkadaşlar yorum ekleyebilirsiniz. Eğer hala abone değilseniz çanı tıklayıp abonelik ekledikten sonra arkadaşlar bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Çok lezzetli, çok güzel, mis gibi de kokusuyla çaylarınızın yanına eşlik edecek içli bükme tarifi sizlerle arkadaşlar. WhatsApp'larınızdan, Instagram hesaplarınızdan, değişik mecralarınızdan tarifimi kaydedip beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. İyi günlerde kalın arkadaşlar.